bin dokuz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Avrupa'nın ortasında soykırım suçu işlendi. Sırpların Bosna Hersek'te yaptığı katliam daha önce soykırım suçu işlediği tescillenen Almanya ve Ruanda tarafından B M gündemine taşındı. Bu iki ülke Hollanda askerlerinin korumasındaki Srebrenitsa'da yapılan katliama ilişkin karar tasarısı hazırladı. on bir Temmuz'un Uluslararası Srebrenitsa soykırımını anma günü olarak ilan edilmesini istedi.
Ako Jevreji imaju svoj dan dvadeset sedmi januar, obilježavaju, ako tamo gdje se desio ovaj genocid u Africi imaju sedmi april, zašto mi u Bosni i Hercegovini majke Srebrenice ne bi imale svoj dan jedanaesti juli da obilježavaju?
Soykırıma uğrayan Yahudiler yirmi yedi Ocak'ta anılıyor. Ruanda'da ölenler de yedi Nisan'da. on bir Temmuz neden bizim yakınlarımızı andığımız uluslararası bir gün olmasın?
Boşnakların tek isteği soykırımda katledilen yakınları için verdikleri hukuk mücadelesinden galip çıkmak. Birleşmiş Milletler'de görüşülecek tasarıyla Sırpların soykırım inkarının önüne geçilmesi planlanıyor. Daha önce alınmış olan kararların uygulanamaması da bağlayıcılık tartışmalarını beraberinde getiriyor. Sırplarsa kabul etmedikleri karar tasarısının tek taraflı ele alındığı iddiasında. Boşnaklara göre ise aslında karar tasarısı Sırpların tarihleriyle yüzleşmesi için bir fırsat.
Aslında doksanlarda yürütülen politikaların, siyasetlerin değiştiğini göstermek için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yapamadılar. Bunu hatta Sırplara yönelik bir saldırı, bir komplo olduğuna yönelik tartışmalar yürüttüler.
Tasarı yirmi üç Mayıs'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na gelerek oylanacak.